İnanmış olduğunuz her şey değişmek üzere. Daha önce duyduğunuz sihirli formülleri ve boş vaatleri unutun. Bu sır, bugüne kadar karşılaştığınız hiçbir şeye benzemiyor. Şöyle bir senaryo hayal edin. Çok çalışıyorsunuz, tüm enerjinizi ortaya koyuyorsunuz ama ay sonunda banka hesabınız hala ekside. Faturalar birikiyor, borçlar ağırlaşıyor ve çaresizlik hissi tanıdık bir hal alıyor. Hayatınız böyle mi görünüyor? Eğer size bunun sizin suçunuz olmadığını söyleseydim ne derdiniz? Bunun ardında gizli bir neden var ve bu neden hep gözünüzün önündeydi. Ancak kimse size bunu açıklamaya cesaret edemedi şimdiye kadar. Bugün nesiller boyu titizlikle korunmuş bir sırrı öğreneceksiniz. Basit ama derin bir şey. Yalnızca su, tuz ve bir defne yaprağı kullanılarak yapılan bir ritüel. Hayır, bu bir batıl inanç ya da bir film sahnesi değil. Bu, her zaman ulaşabileceğiniz bir enerji akışını açmanın güçlü ve pratik bir yolu. Neden bazı insanlar zenginliği zahmetsizce çekerken diğerleri mücadele döngülerinden kurtulamıyor? Bunun cevabı şans, tesadüf ya da yetenek değil, sizinle evren arasında görünmez bir bağlantı. Bugün bu bağlantıyı daha önce hayal bile edemeyeceğiniz şekilde yeniden hizalayacağız. Bir bardak su ve iki basit malzeme kullanarak finansal, duygusal ve ruhsal gerçekliğinizi tamamen değiştirdiğinizi hayal edin. Bu hızlı, kolay ve hemen başlayabilirsiniz. Neden bekleyip bir fırsatın daha elinizden gitmesine izin veresiniz? Şunu kendinize söylemek için bir an ayırın. Ben zenginim. Ben bolluğa layığım. Bu mesaj size hitap ediyorsa abone olun ve her gün hayatını dönüştüren insanların oluşturduğu bir topluluğa katılın. Boy, bir şey sormak istiyorum. Finansal sıkıntılardan kurtulmanın neden bu kadar imkansız göründüğünü hiç merak ettiniz mi? Çok çalışmanıza, titizlikle birikim yapmanıza ve her şeyi doğru yapmanıza rağmen sadece yerinizde sayıyormuş gibi hissediyorsunuz. Bu hayal kırıklığı hissi, çabanızın ya da yeteneğinizin eksikliğinden değil, hayatınıza bolluk akışını engelleyen enerjinizden kaynaklanıyor. Şimdi şunu hayal edin, tıpkı sizin gibi sıradan bir insan, su, tuz ve bir defne yaprağını içeren basit bir ritüel keşfediyor. İlk başta o kadar basit görünüyor ki neredeyse gülünç. Ama bir şans veriyorlar çünkü kaybedecek bir şeyleri yok ve haftalar içinde her şey değişmeye başlıyor.
Bir zamanlar aşılamaz gibi görünen borçlar çözülüyor, beklenmedik fırsatlar ortaya çıkıyor ve hayalini kurdukları hayat şekillenmeye başlıyor. Bu ritüel sadece para çekmekle ilgili değil, bollukla olan ilişkinizi tamamen yeniden tanımlamakla ilgili, hayatınıza huzur, uyum ve özgüven davet etmekle ilgili. Dönüşüm, bolluğun dışsal bir şey olmadığını anladığınız anda başlıyor. Bu, zaten içinizde olan ve harekete geçmeyi bekleyen bir enerji. Ve hayır, bu sihir ya da doğaüstü bir şey değil. Bu, zihninizi, kalbinizi ve ruhunuzu zamanın testinden geçmiş eski uygulamalarla uyumlu hale getirmekle ilgili. Bu gelenekler, modern yaşamın unutmamıza neden olduğu bir şeyi tanır. Çevremizdeki enerji niyetlerimize yanıt verir. Bu özel ritüel, su, tuz ve bir defne yaprağı olmak üzere üç unsuru bir araya getirir ve bu unsurlar niyetlerinizi güçlendiren bir uygulamada birleşir. Doğru şekilde kullanıldığında bu malzemeler enerjinizdeki blokajları temizler ve bolluk için alan yaratır. Ama işin püf noktası şu: ritüelin gücü, bunu ciddiyetle takip etme isteğinize tamamen bağlıdır. Evet, basit ama bu basitlik onu harekete geçmeye istekli herkes için erişilebilir kılar. Bu rehberde ritüeli uygulamak için gereken adımları tam olarak öğrenecek, hayatlarını tamamen dönüştüren insanların hikayelerini duyacak ve bu pratiğin sizi borç, stres ve hayal kırıklığı döngülerinden kurtarmasına nasıl yardımcı olabileceğini anlayacaksınız. Ve en iyi tarafı, başlamak için ihtiyacınız olan her şey büyük ihtimalle mutfağınızda zaten mevcut. Kendinize şu soruyu sorun. Hayal ettiğiniz hayata doğru ilk adımı atmaya hazır mısınız? Evrenin size karşı çalıştığını hiç hissettiniz mi? Ne kadar çabalarsanız çabalayın, faturalar birikiyor, fırsatlar elinizden kaçıyor ve para geldiği gibi kayboluyor. Bu şekilde hisseden tek kişi siz değilsiniz. Dünya genelinde sayısız insan aynı boğucu döngüde sıkışıp kalmış durumda. Her sabah ağır bir yürekle uyanıyor, tahsilat çağrılarından kaçmaya çalışıyor ve mali sıkıntıların yükünden asla kurtulamayacakmış gibi hissediyorlar. Gerçek şu ki, etrafınızdaki enerji uyumlu değil. Bunun farkında olmayabilirsiniz. Ancak hayatınızdaki her şey, finansal durumunuz, duygularınız ve hatta öz saygınız, yaydığınız ve aldığınız enerjiyle bağlantılıdır. Korku, şüphe ve suçluluk bu enerjiyi domine ettiğinde görünmez bariyerler oluşturarak bolluğun önünü keser.
Düşünün, hayatta kalmanın ötesinde bir şey istemekten, borçsuz bir hayat hayal etmekten ya da daha iyisini hak ettiğinize inanmaktan ne sıklıkla suçluluk duydunuz? İşte o suçluluk ve korku sizi bu durumda tutuyor. Şimdi bu yolda devam ettiğinizi hayal edin. Aylar yıllara dönüşüyor ve o durgun, boğucu his daha da güçleniyor. Kurtulmak imkansız gibi görünmeye başlıyor. Sanki bataklığa saplanmışsınız ve çıkış yolu yok. Ama ya bir çıkış yolu varsa? Ya bu enerjinizi yeniden hizalamak, sizi engelleyen blokajları temizlemek ve hayatınıza bolluğun doğal akışını davet etmek kadar basit bir şeyse? Seçim sizin, bunu yapmaya hazır mısınız? İyi haber şu ki, mücadeleden kurtulmanın bir yolu var ve bu şansa bağlı değil, para harcamanızı gerektirmiyor ya da hayatınızda köklü değişiklikler talep etmiyor. Aslında çözüm, çevrenizdeki enerjiyle etkileşim biçiminizi yeniden programlayan küçük, kasıtlı adımlarda yatıyor. Su, tuz ve defne yaprağı ritüeli sadece sembolik bir jest değil, enerjik blokajları temizlemenin ve bolluğun doğal olarak hayatınıza akmasını sağlamanın bir yöntemi. Bu uygulama her şeyi denemiş ama hala sıkışmış hisseden, gerçek çözümlerin ulaşılmaz gibi göründüğü insanlar için tasarlandı. Şimdi derin bir nefes alın ve kendinize sorun. Bu döngüyü kırmaya hazır mıyım? Bolluk dolu bir hayata kapı açmaya hazır mıyım? Cevabınız evet ise benimle kalın. Çünkü aradığınız dönüşüm düşündüğünüzden daha yakın olabilir. En güçlü sırların genellikle en basit şeylerde gizli olduğunu hiç fark ettiniz mi? Bu fikir beni olağanüstü bir kadınla tanıştırdı. Neredeyse başka bir dünyaya ait bir huzur yayan bir ruhsal rehber. Ne bir sosyal medya gurusuydu, ne de şöhret peşinde koşan biri. Aksine yalnızca huzurlu varlığıyla her sorunun çözülebileceğini hissettiren biriydi. Bilgeliği, hayatın sadelik ve doğanın ritimleriyle yönlendirildiği bir yerde, nesilden nesile aktarılan bir birikimden geliyordu. Onunla tanıştığımda kendi finansal ve duygusal mücadelelerimde boğuluyordum. Bana hızlı bir çözüm ya da sihirli vaatler sunmadı. Bunun yerine perspektifimi tamamen değiştiren bir soru sordu. Bolluğun zaten size sunulduğuna inanacak mısınız? Yoksa bunu hak etmek için acı çekmeniz gerektiğini mi düşünüyorsunuz? Bu soru beni derinden etkiledi çünkü içten içe başarının bedelinin mücadele olması gerektiği fikrine tutunduğumu fark ettim.
İşte o zaman bana su, tuz ve defne yaprağı ritüelini tanıttı. O kadar basitti ki neredeyse önemsemedim ama gücünü öyle bir açıklıkla anlattı ki hiç şüphe bırakmadı. Tuzun, dedi, negatifliği arındırıp nötralize ettiğini söyledi. Su, enerjinin doğal bir iletkeni olarak niyetleri güçlendirir ve defne yaprakları yüzyıllardır zafer ve bolluğun sembolleri olarak başarı enerjisini taşır. Bu unsurlar bir araya geldiğinde enerjinizi yeniden programlamanızı sağlayan bir araç oluşturur, korku, suçluluk ve şüpheyi temizleyerek bolluğa yer açar. Beni en çok etkileyen şey sadece ritüelin kendisi değil, onun tarif ediliş biçimiydi. Bu bir büyü değil, bir davetti. Bu ritüeli yaptığınızda, dedi, evrene hazır olduğunuzu açıkça ifade ediyorsunuz ve evren her zaman yanıt verir. Bu ritüeli hayatlarına uygulayıp olağanüstü sonuçlar elde eden insanların hikayelerini paylaştı. Tıpkı her şeyini kaybetmek üzereyken bir anda hayatını değiştiren bir iş bulan Carlos gibi. Ya da borçlarının üstesinden gelerek başarılı bir iş kurma cesaretini bulan Maria gibi. Şimdi sıra sizde. Bu bilgeliğe ulaşmak için bu rehberle yüz yüze gelmenize gerek yok. Çünkü size öğrettiği her şey burada, kullanmanız için hazır. Bir bardak suya, bir tutam tuza ya da bir defne yaprağına baktığınızda ne görüyorsunuz? Muhtemelen sıradan günlük eşyalar, ancak ruhsal ve atalara dayanan geleneklerde bu unsurlar derin anlamlar ve sembolik güçler taşır. Örneğin suya bakalım. Sadece yaşam için gerekli bir unsur değil, aynı zamanda enerji ve niyet için bir taşıyıcıdır. Doktor Masaru Emoto'nun çalışmaları, suyun insan duygularına tepki verdiğini, pozitif veya negatif enerjiye göre moleküler yapısını değiştirdiğini ortaya koyuyor. Bu, suya odaklandığınızda onu gerçekleştirmek istediğiniz şeyleri güçlendirmek için programladığınız anlamına gelir. Tuz ise temizleme özellikleriyle bilinir ve yüzyıllardır negatif enerjiyi nötralize etmek için kullanılmıştır. Eski ritüellerden modern uygulamalara kadar tuz pozitifliğin akmasına yol açan doğal bir kalkan olarak kabul edilir. Ve defne yapraklarına gelince basit ama güçlü semboller olarak zaferi, bolluğu ve korumayı temsil ederler. Antik Roma'da kahramanlar, zaferi simgelemek için defne taçları ile onurlandırılırdı ve ruhsal geleneklerde defne yapraklarının bolluğu güçlendirdiğine ve tatmin enerjileriyle bağ kurduğuna inanılır.
Bu üç unsuru birleştirdiğinizde bu maddeler bireysel parçalarının ötesine geçer. Su, niyetinizin iletkeni olur, tuz enerjik blokajları temizler ve defne yaprağı arzularınızı güçlendirir, zafer ve bolluğa doğrudan bir bağlantı oluşturur. Ancak bu ritüeli gerçekten güçlü kılan şey, kullanılan malzemelerin kendisi değil, arkasındaki niyettir. Bu sadece birkaç malzemeyi bir araya getirmekle ilgili değil, zihninizin, kalbinizin ve ruhunuzun başarmak istediğiniz şeyle tam bir uyum içinde olduğu kutsal bir an yaratmakla ilgilidir. Güç, odaklanma, inanç ve hayatınıza bolluğu davet etme isteğinizde yatar. Ve bana güvenin, bu sadece bir teori ya da sembolizm değil, gerçek, somut sonuçları olan bir uygulama. İlk adımı atmaya hazır mısınız? Bu ritüele en çaresiz anlarında başvuran ve olağanüstü dönüşümler yaşayan insanların sayısız hikayesi var. Örneğin Letitia'yı ele alalım. Borçlar altında ezilmiş, kaygıdan tükenmiş ve çıkış yolu olmadığını hissediyordu. Ancak ritüeli yalnızca bir hafta boyunca uyguladıktan sonra fırsatların ortaya çıkmaya başladığını gördü. İş yerinde bir terfi aldı. Bir arkadaşı beklenmedik bir şekilde yardım teklif etti ve belki de en çarpıcı olanı yıllardır hissetmediği bir iç huzuru buldu. Bu ritüel, paranın bir anda kucağınıza düşeceğinin ya da sorunlarınızın bir gecede ortadan kalkacağının bir vaadi değil. Bunun yerine enerjinizi değiştirme, sizi geri tutan blokajları temizleme ve ihtiyaç duyduğunuz çözüm ve fırsatlara yer açma davetidir. Hala okuyorsanız bu adımı atmaya hazırsınız demektir. Önünüzdeki anlarda ritüeli nasıl gerçekleştireceğinizi öğrenecek ve dönüşümünüze başlayacaksınız. Bu karar anıdır. Kıtlık döngüsünde mi kalacaksınız yoksa bolluğun akışına kendinizi açacak mısınız? Öğrenecekleriniz sadece bir teknik değil, evrenle ve daha da önemlisi kendinizle ilişkinizi değiştirme fırsatıdır. Her adım içinizde bir amaç, huzur ve kararlılık duygusunu uyandıracak şekilde titizlikle hazırlanmıştır. Ritüele hazırlanırken bolluğun nihayet size özgürce aktığı bir hayatın nasıl görünebileceğini hayal edin. Ne gibi değişiklikler görürdünüz? Borçsuz, finansal stres olmadan ve sürekli yeni fırsatların ortaya çıktığı bir hayat nasıl hissettirirdi? Bu vizyonu koruyun, bu niyetlerinize güç verecek ve sizi yönlendirecektir. Bu ritüelin etkinliği batıl inançlara değil, enerjik ve psikolojik ilkelere dayanır.
İnsan psikolojisi, sembolik eylemlerin zihinlerimiz üzerinde güçlü bir etkisi olduğunu söyler. Blokajları serbest bırakmayı veya bolluğu çekmeyi temsil eden bir eylemde bulunduğunuzda, zihniniz bunu kabul etmeye ve bu gerçeklikle uyum sağlamaya başlar. Bu ritüel, arınma, niyet ve gerçekleşme ilkelerini kullanarak inkar edilemez bir momentum yaratan dönüştürücü bir döngü oluşturur. Su, tuz ve defne yapraklarıyla uğraştığınızda sadece basit malzemelerle uğraşmıyorsunuz. Kendinize ve evrene değişime hazır olduğunuzu ilan ediyorsunuz. İhtiyacınız olan malzemeler basit ve muhtemelen evinizde zaten mevcut. Bir bardak su, bir tutam deniz tuzu veya iri tuz ve bir defne yaprağı. Bu eşyalar sıradan görünebilir ancak sembolik rolleri derindir. Su, akışkanlık ve arınma sembolü olarak niyetinizi taşır ve bolluğunuzu engelleyen görünmez engelleri çözer. Tuz, uzun süredir bir doğal arındırıcı olarak korku, hayal kırıklığı ve şüphe gibi negatif enerjileri nötralize eder. Ve defne yaprağı, antik çağlardan beri zafer ve bolluk sembolü olarak niyetlerinizi güçlendirir ve bollukla bağlantınızı derinleştirir. Önemli olan fiziksel malzemeler değil, ritüele getirdiğiniz enerji ve niyettir. Gerçek değişimi yaratan budur. Başlamak için odaklanabileceğiniz sakin ve sessiz bir ortam hazırlayın. Bu, sabah erken saatler veya dikkat dağıtıcı unsurların en az olduğu geç bir vakit olabilir. Bardağı elinize aldığınızda birkaç derin nefes alın, gözlerinizi kapatın ve suyun tüm endişelerinizi, şüphelerinizi ve kaygılarınızı emdiğini hayal edin. Mücadelelerinizin ağırlığının suya karışıp çözündüğünü, zihninizi ve ruhunuzu özgürleştirdiğini gözünüzde canlandırın. Bu basit görselleştirme, zihninizin ritüelle derin bir bağ kurmasına yardımcı olur ve niyetlerinizi gerçek ve güçlü hissettirir. Bir tutam tuzu suya eklediğinizde nazikçe karıştırın ve tuzun çözündüğünü izleyin. Bu hareket enerjinizin arındırılmasını ve negatifliğin temizlenmesini sembolize eder. Bolluğun serbestçe akmasına yer açar. Karıştırırken şu sözleri sesli veya sessizce tekrar edin. Bu tuzla enerjimi arındırıyor ve bolluğumu engelleyen tüm bariyerleri kaldırıyorum. Eylem, görselleştirme ve onaylamanın kasıtlı birleşimi bilinçaltınıza ve evrene dönüşüme hazır olduğunuzu bildirir. Ritüele devam ederken, negatif titreşimlerin bedeninizi ve alanınızı terk ettiğini, tamamen dağıldığını hayal edin. Bu görselleştirme oldukça güçlüdür. Tuzun suda çözünmesini izlemek, blokajlarınızı ve sizi geri tutan sorunları temizlediğinizi simgeleyen bir serbest bırakma hissi yaratır.
Fiziksel hareket, zihninizde bu görüntüyü somut bir rahatlama ve özgürlük hissine bağlar. Bu serbest bırakma ile hayatınıza bolluğu davet etmeye hazırlanıyorsunuz. Ardından defne yaprağını suya nazikçe yerleştirin. Bunu yaparken şu niyetinizi onaylayın. Bu defne yaprağı ile hayatıma zafer, bolluk ve uyum çekiyorum. Almaya hazırım. Gözlerinizi kapatın ve bolluğun sizin için ne anlama geldiğini gerçekten hayal etmek için bir an ayırın. Belki borçlarınızı ödemek, sizi tatmin eden bir iş bulmak ya da özlemini çektiğiniz iç huzurunu bulmaktır. Bu gerçeği ayrıntılı bir şekilde gözünüzde canlandırın, bu hayatı yaşamanın duygularını, özgürlüğünü ve sevincini hayal edin. En derin arzularınıza dokunarak sadece hedeflerinizi netleştirmekle kalmaz, aynı zamanda zihninizi çözümlere doğru çalışmaya motive eden pozitif bir aciliyet duygusunu da harekete geçirirsiniz. Şimdi bardağı her iki elinizle tekrar tutun ve niyetinizi kararlılıkla ilan edin. Örneğin, hayatıma akan tüm bolluk için minnettarım diyebilirsiniz. Bu sözleri üç kez tekrar edin ve derinlemesine yankı bulmasına izin verin. Sesli konuşmak sadece kendinizi duymanızla ilgili değil, bu bir titreşimdir, evrene gönderdiğiniz bir sinyaldir. Tekrar etme eylemi, bu inancı bilinçaltınıza yerleştiren bir psikolojik bağ oluşturur. Ritüeli tamamladıktan sonra bardağı sakin, rahatsız edilmeyen bir yere koyun ve yirmi dört saat boyunca bırakın. Bu süre zarfında şükran ve güven duygusuna odaklanın, şüphe veya korku düşüncelerinden kaçının. Bu durgunluk dönemi oluşturduğunuz enerjinin yerleşmesine ve büyüsünü gerçekleştirmesine olanak tanır. yirmi dört saat dolduğunda suyu bir giderden veya tuvaletten dökün. Bu negatifliğin son serbest bırakılmasını sembolize eder. Bunu yaparken, enerjimi arındırdığınız ve hayatımda bolluk için yolu açtığınız için teşekkür ederim diyerek şükranlarınızı ifade edin. Minnettarlık enerjik döngüyü kapatır ve başlattığınız dönüşümü sağlamlaştırır. Bu ritüel sadece tek seferlik bir eylem değil. Bu, dönüşümünüze bir bağlılık ve bolluğun zaten erişiminizde olduğunu hatırlatan bir hatırlatmadır. Haftalık olarak veya ihtiyaç duyduğunuzda gerçekleştirerek enerjinizde küçük ama önemli değişimler hissetmeye başlayacaksınız. Bu değişimler yavaş yavaş hak ettiğiniz fırsatların ve bolluğun kapısını açacaktır.
Bu ritüelin etkilerini artırmak için bollukla olan bağınızı sürdüren ve güçlendiren günlük alışkanlıkları hayatınıza dahil edin. Şükran duygusuyla başlayın. Her sabah büyük ya da küçük fark etmeksizin minnettar olduğunuz üç şeyi düşünmek veya yazmak için bir an ayırın. Şükran, odağınızı hayatınızda eksik olan şeylerden mevcut olanlara kaydırır ve daha fazla nimeti kendinize çeken pozitif bir enerji yaratır. Rutinlerinize yaratıcı görselleştirmeyi de ekleyin. Ritüeli tamamladıktan sonra veya sessiz anlarda gözlerinizi kapatın ve ideal hayatınızı hayal edin. Kendinizi borçsuz, finansal güven içerisinde ve sınırsız fırsatlarla çevrili olarak düşünün. Tüm duyularınızı dahil edin, renkleri görün, sesleri duyun ve o hayatı yaşamanın duygularını hissedin. Bu zihinsel pratik sizi sadece ilhamla doldurmakla kalmaz. Aynı zamanda beyninizin problem çözme merkezlerini harekete geçirerek hedeflerinizi daha ulaşılabilir hale getirir. Günlük onaylamalar da güçlü bir araçtır. Bolluğu hak ediyorum, para bana kolayca ve keyifle akar veya her zaman doğru zamanda doğru yerdeyim gibi ifadeleri tekrar etmek, zihninizi yeniden programlayarak sınırlayıcı inançları güçlendirici olanlarla değiştirir. Bu onaylamaları sık sık göreceğiniz yerlere, aynaya, telefonunuza veya çalışma alanınıza yerleştirin. Zamanla bu olumlu mesajlar düşüncelerinizi ve davranışlarınızı şekillendirerek sizi doğal bir şekilde bolluğa yönlendirir. Son olarak bağlanmamayı uygulayın. Ritüeli veya herhangi bir enerjik pratiği tamamladıktan sonra değişimlerin nasıl veya ne zaman gerçekleşeceğini kontrol etme ihtiyacını bırakın. Evrenin sizin lehinize çalıştığına güvenin ve akışın gerçekleşmesine izin verin. Sonuçlara takılı kalmak sadece direniş yaratır ve bolluğun doğal enerjisini engeller. Bırakarak sürece olan inancınızı gösterir ve sonuçların hızlanmasını sağlarsınız. Bu, harekete geçip hayatınızı dönüştürmek için sizin anınız. Ritüel başlangıç noktanız ve bu alışkanlıklar temeliniz olduğunda hak ettiğiniz bolluğa giden bir yol inşa ediyorsunuz. Bu değişimi kucaklamaya hazır mısınız? Evren sizin sinyalinizi bekliyor. Mümkün olduğunda doğayla bağ kurmaya zaman ayırın, çimlerin üzerinde çıplak ayakla yürüyün, bir ağacın gölgesinde oturun veya sadece gün batımını izleyin. Bu küçük ama güçlü anlar enerjinizi temizler, iç dengenizi geri getirir ve hem zihninizi hem de ruhunuzu yeniler. Ritüelle birleştirildiğinde bunlar sadece eylemler değil, bolluk ve uyum içinde kök salmış, daha büyük bir yaşam tarzının bir parçası haline gelir.
Doğa, en saf enerji kaynaklarından biri olarak negatif titreşimleri ortadan kaldırırken sizi kökler ve canlandırır. Bu doğal bağlantı, ritüelin dönüştürücü gücünü artırarak onu daha da etkili hale getirir. Ritüeli, hayatınızı tamamen dönüştürme potansiyelini taşıyan bir tohum olarak düşünün. Doğayla bağ kurmak, şükran ifade etmek ve görselleştirme yapmak gibi günlük alışkanlıklar, bu tohumu güçlü ve sağlıklı büyüten besleyici bakımı sağlar. Attığınız her küçük adım, değişime olan bağlılığınızı pekiştirir ve enerjinizde, zihniyetinizde ve gerçekliğinizde görmeye başlayacağınız dönüşümleri hızlandırır. Bu uygulamalar sadece ritüeli desteklemekle kalmaz. Etkilerinin zaman içinde derinleşmesini ve kalıcı olmasını sağlar. Artık dönüşümünüzü hızlandırmak için bu tamamlayıcı araçlara sahipsiniz. Hedeflerinize doğru bir sonraki adımı atma zamanı geldi. Ritüel ve bu alışkanlıklarla sadece değişime hazırlanmıyorsunuz, aktif olarak onu yaratıyorsunuz. Ama bir soru kalıyor. Hayatınızı gerçekten değiştirmeye hazır mısınız? Bu yalnızca bir öneri ya da rutin değil, enerjinizi kontrol altına almanız ve zaten size sunulmuş olan bollukla uyumlanmanız için bir davet. Ancak erteleme dönüşümün en büyük engellerinden biridir. Hayatınızı kökten değiştirebilecek bir şeyi kaç kez ertelediniz? Bu ritüel basit, erişilebilir ve yalnızca niyetinizi ve biraz zamanınızı gerektirir. Eğer ertelerseniz aynı döngüde sıkışıp kalma ve bu pratiğin gücünü kaçırma riskini alırsınız. Peki nasıl başlarsınız? Malzemeleri toplayarak su, tuz ve defne yaprakları başlayın ve daha önce detaylandırılan adımları takip edin. Ritüeli gerçekleştirirken enerjinizdeki değişimi hissetmenize izin verin. Daha sonra şükran, görselleştirme ve olumlu onaylamalar gibi günlük pekiştirme alışkanlıklarını hayatınıza dahil edin. Minnetle söylediğiniz her kelime, geleceğinize dair net bir vizyon ve her olumlu onaylama, hedeflerinize bir adım daha yaklaşmanızı sağlar. En önemli kısım ilk adımı atmaktır ve bu şimdi başlar. Sabah yolculuğa başlarken kendi deneyiminizin önemli olduğunu unutmayın. Deneyimlerinizi paylaşmak hem başkalarına ilham verebilir hem de kendi niyetlerinizi güçlendirebilir. Hayatıma bolluğu kabul ediyorum gibi bir yorum ya da manifest etmek istediğiniz şeyi paylaşarak bir beyan bırakabilirsiniz. Bu sürece ve çevresindeki topluluğa dahil olarak niyetinizi güçlendirir ve daha fazla pozitif enerji çekersiniz. Eğer bu sizinle uyum sağlıyorsa burada durmayın. Bu içeriği beğenerek, abone olarak ve bildirimleri açarak bağlantıda kalın.
Böylece sizin gibi hayatlarını dönüştürmeye kararlı bireylerden oluşan bir topluluğa katılabilirsiniz. Ayrıca bolluğa ve evrenin enerjisiyle uyuma giden yolculuğunuzu derinleştirecek değerli içgörüleri ve teknikleri kaçırmamış olursunuz. Öğrendiklerinizi düşünürken, bugün bu pratikleri uygulamaya başladığınızda birkaç hafta ya da ay içinde hayatınızın nasıl dönüşebileceğini hayal edin. Finansal endişelerden özgür olarak uyanmayı, fırsatların tam zamanında karşınıza çıkmasını ve etrafınızdaki bolluğun akışıyla derin bir bağ kurmayı gözünüzde canlandırın. Bu gerçeklik sadece bir hayal değil, bu sizin doğuştan hakkınız. Siz bunu hak ediyorsunuz ve bunu yaratma gücüne sahipsiniz. Her şey tek bir kararla başlar. Bollukla dolu bir hayata layık olduğunuza inanmak ve bu inanç doğrultusunda harekete geçmek. Evren zaten sizi dinliyor ve niyetlerinize yanıt vermeye hazır. Soru şu: almaya hazır mısınız?